Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Vellezî enzele aleykel kitâbe minhu âyâtun muhkemâtun hunne ummul kitâbi ve ukhar müteşâbihât. فَأَمَّا الَّذ۪ينَ ف۪ي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ ابْتِغَاءَ الْفِتْنَةِ وَابْتِغَاءَ تَأْوِيلِهِ وَمَا يَعْلَمُ تَأْوِيلَهُ إِلَّا اللّٰهُ وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ يَقُولُونَ آمَنَّا بِهِ كُلٌّ مِّنْ عِنْدِ رَبِّنَا وَمَا يَذَّكَّرُ إِلَّا أُولُو الْأَلْبَابِ. Sadakallahul azim ve bellagna rasuluhul kerim. Cemaat-ı Müslümin, İhvan-ı Din, en son yapmış olduğumuz tefsir dersimizde işlemiş olduğumuz ayeti kerimelerde Âl-i İmran suresinin ilk ayetlerinde Cenab-ı Mevla Hazretlerinin Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a gelerek Hristiyanlıktan, İsa Aleyhisselam'ın künhünden, mahiyetinden soru soran Necran Hristiyanlarına verilen cevaplardan bahsediyor idik. Cenab-ı Mevla Hazretleri kendisinden başka ilah olmadığını, kendisinin diri ve bütün mahlukatın işlerini evirip çevirici olduğunu söyledikten sonra Kur'an'ı ve diğer kitapları kendisinin indirdiğini, bunlara inanmayan, inkar edenlerin ise aziz olan, intikam sahibi olan Allah tarafından şiddetli bir azaba çarptırılacağını söylemiş idi. Devamında Mevla Teala yerde ve gökte hiçbir şeyin kendisine gizli kalmayacağını, söz konusu İsa Aleyhisselam olduğu için İsa Aleyhisselam ve diğer mahlukatın anne karnındaki rahimdeki tasavvurunun kendisine ait olduğunu, dolayısıyla istediğini istediği gibi yaratma hürriyetinin de kendisinde olduğunu, kendisinden başka ilah olmadığını, aziz her şeye gücü yettiğini, el-Hakim her şeyi de hikmete binaen yaptığını söylemiş idi. En son işlemiş olduğumuz ve söylemiş olduğumuz ayeti kerimenin kelimelerinde Hüvellezî enzele aleykel kitabe, o Allah yine Kur'an'ı indiren O'dur. O Kur'an'ın minhü, onun özelliklerindendir. Ayatun muhkematun, kendisinde hükme bağlanmış, sağlam, artık üzerine yorum yapılamayacak olan ayetler o Kur'an-ı Kerim'de vardır ki demiştik ki kıymetli müminler, bunlar tevhide dokunan, değinen, tevhidle alakalı ayeti kerimelerdir. Artık Cenab-ı Mevla Hazretleri kendisinden başka ilah olmadığını söylediği vakitte Kur'an'a teslim olmuş bir müminin bundan gayrısını söyleme hakkı yoktur. Meleklerin künhü, itikatla alakalı mevzular, kaza ve kaderle alakalı, ahiretle alakalı, ahiret inancıyla alakalı, helaller, haramlar, kesin hükme bağlanmış helaller, haramlar, işte kumarın haram olduğu, faizin haram olduğu, içkinin haram olduğu gibi ayet-i kerimeler muhkemattandır. İnanmış bir kimsenin bunun üzerine yorum yapma hakkı yoktur demiştik. Yine ahlaka bağlı, anne babaya işte takınılması gereken tavır, genel manada yalan söylememe, insanları kandırmama, aldatmama gibi ahlakla alakalı bir takım konular ise yine muhkemattandır. Üzerine yorum yapılamaz. Yorum yapılması bile düşünülemez. İşte Allah'ımız buyurmuştu ki o kitabı sana indiren odur. Onda bir takım ayetler vardır ki Allah'ın yapmış olduğu yorumla insanlara anlatmasıyla bilinir. İnsanlar da bunu anlarlar ve bilirler, üzerine yorum yapamazlar. Bunlar muhkemattandır. Hünne ümmül kitabı ki bunlar kitabın esasıdır, ana noktalarıdır. Bunun dışında ve uharu müteşabihat bir takım ayeti kerimeler vardır ki bunlar da müteşabih, yani birbirine benzeyen ayeti kerimelerdir. Bunlar hakkında bir takım yorumlar yapılabilir. Şimdi ulema demiş ki iki takım, iki çeşit müteşabih ayeti kerime vardır. Bunlardan bir kısmı lafzen müteşabihtir. Yani lafzı itibariyle ilk başta anlaşılması mümkün değil. Muhkem ayet gibi değil. Ancak üzerine yorum yapılarak belki bir şeyler söylenebilir. Ancak bununla da alakalı gerçek bilgi Rabbimizin katındadır. Hatırlayacaksınız. Âl-i İmran suresinin başında, Bakara suresinin başında da aynı şekliyle Elif, La, Mim ayeti kerimesi geçmiş. Hurufu mukatta diyoruz biz bunlara. Bu ayeti kerimeyle, yani bu harflerle alakalı yorumları söylemiştik. Ama demiştik ki Allahu alem bi muradihi, bundan kastın ne olduğunu, gerçek manada kastın ne olduğunu ancak Allah bilir. Lafzen müteşabih. Bir de manen müteşabih var. Yani kelime görüldüğü zamanda kelimenin mahiyeti anlaşılabiliyor. Mesela yes'elûneke anir ruh kulir ruhu min emri rabbi ayeti kerimesi. Yes'elûneke anir ruh, sana ruhtan soruyorlar. Ruh denildiği vakitte az çok ne olduğunu, işte insanın ayakta durmasının temel nedeni, Rabbimizin yaratmış olduğu insana insan dedirten maddenin olduğunu biliyoruz kıymetli. Ancak Cenab-ı Mevla Hazretleri'nin bununla neler kastettiğini bilemiyoruz. Tam manası yorum yapıyoruz. Allah'ımız da öyle buyuruyor zaten. Yes'elûneke anir ruh, sana ruhtan soruyorlar. Kulir ruhu min emri Rabbi, de ki ruh Rabbimin emri iledir. Rabbimin katından bir parçadır. Böyle de diyerek Allah'ımız da kendisi bildirdiği kadarını bilmemizi istiyor.
İşte buna ne diyoruz? Manen müteşabih diyoruz veya geçen hafta okumuş olduğumuz ayeti kerime İnnellezîne yubayi'ûneke innemâ yubayi'ûnallah, seninle Hudeybiye'de biat edenler sana ellerini senin üzerine koyanlar Allah ile biat etmişlerdir. Allah'a söz vermişlerdir. Yedullahi fevka eydihim, onların elinin üzerinde de Allah'ın eli vardır. El. Elin ne demek olduğunu biliyoruz. Ancak Cenab-ı Mevla Hazretleri burada neyi kastetti? Bakın bir kapalılık var. Manen bir kapalılık var. İşte bir takım ulema demiş ki buradaki elden maksat kudrettir. Yani Allah'ın kudreti, Allah'ın gücü onlarla beraberdir. Bizim de içinde bulunmuş olduğumuz halef ulemamız böyle demiş. Selef demiş ki yani eli biliyoruz. Allah böyle dediyse bir el vardır ama elin elden maksadı ne olduğunu biz bilmiyoruz. Bakın yorumlamışlar. Şimdi gelecek ayet-i kerimede bazıları da demiş ki bu elden maksat bizim bildiğimiz gibi eldir. Allah'ın böyle bir eli vardır. İşte ayet-i kerimenin devamı bunlardan bahsediyor. فَاَمَّا الَّذ۪ينَ ف۪ي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ. Şimdi Necran Hristiyanları biliyorsunuz. Ne demişlerdi? Gelip Peygamberimize işte sen de İsa'nın Allah'tan bir ruh olduğunu söylüyorsun. E biz de aynı şeyi söylüyoruz. Ruh bedenden bir parça. Demek ki Allah'tan bir parça. O zaman İsa Allah'tan bir parçaysa ya ilah olması lazım haşa, ya da ilahın oğlu olması lazım. Böyle diyorlar. İşte Cenab-ı Mevla Hazretleri de Kur'an-ı Kerim'de bir takım kapalı lafızlar olduğunu söyledikten sonra buyurdu ki فَاَمَّا الَّذ۪ينَ ف۪ي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ. Öyle kimseler var ki kalplerinde eğrilik var onların. Yani gerçeği arama gibi bir dertleri yok. Ki Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam İsa Aleyhisselam hakkında mukni, ikna edici bir takım sözler söyledikten sonra ikna olmuşlar. Peygamber olduğunu anlamışlar. Yine de neye yanaşmamışlar? İman etmeye, onu tasdik etmeye yanaşmamışlar. Bir takım hediyeler verip geri çekilmişler. İşte Allah'ımız buyurdu ki فَاَمَّا الَّذ۪ينَ ف۪ي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ, kalplerinde eğrilik olanlar.
Feyettebi'une, onlar tabi olurlar. Ma teşabehe minhu, o kitapta Kur'an-ı Kerim'de kapalı, manası kapalı olan, direkt anlaşılmayan, yoruma ihtiyaç duyulan yerde müteşabihlere tabi olurlar. Müteşabihlerin manasını değiştirmek suretiyle Kur'an'ın manasını değiştirmeye kalkarlar. Kur'an-ı Kerim'in lafzıyla alakalı biliyorsunuz kıymetli müminler, Allah'ımızın vermiş olduğu bir vaat var, bir söz var. İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Hicr suresinin hemen başında. O Kur'an'ı biz indirdik, onun koruyucusu da biziz. Kur'an-ı Kerim'in lafzı hiçbir zaman değişmeyecek. Amerika'ya da gitseniz aynı kalacak. İşte diğer tarafta Çin'e de gitseniz aynı kalacak. Ekvator'a da gitseniz Kur'an'ın lafzı aynı. Anadolu'ya da gelseniz aynı. Afrika'ya da gelseniz aynı. Hiçbir zaman değişmeyecek. Değiştirilecek olan ya da Rabbimizin söz vermiş olduğu kapsamın dışında olan Kur'an-ı Kerim'in manaları. Kur'an-ı Kerim'in tevili. Onun için Kur'an-ı Kerim'in lafzını değiştiremeyeceklerini bildikleri için, buna güçleri yetmediği için bunların kalplerinde eğrilik var. Ne yapıyorlar? Acaba manasını nasıl değiştirebiliriz? İşte az önce el örneğini verdik. Ehli sünnetin vermiş olduğu manaları söyledik. Bir kısımda demişler ki yet eldir. Bizim bildiğimiz gibi bir el. Allah'ın da bizim elimiz gibi eli vardır demişler. Bunlara mücessime diyoruz. Yani Allah'ı cisimleştirenler demektir. Allah'ın varlığını beşerin, mahlukatın varlığına benzetenler demektir kıymetli. İşte öyle insanlar var ki فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ, ondaki yorumu kapalı olan veya yorumu ihtiyaç duyulan, manası direkt anlaşılmayan müteşabihlerin peşine düşerler. Az önce ruh örneğinde de verdiğimiz gibi Necran Hristiyanlarıyla alakalı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a madem sen böyle diyorsun, ruh Allah'tan bir parça, Cenab-ı Mevla Hazretleri Kur'an-ı Kerim'inde de biz ona tarafımızdan bir ruh üfledik buyuruyor. E demek ki o zaman İsa Aleyhisselam Allah'ın ruhundan bir parça, o zaman o da ilah. Bakın manası yorumlanmaya ihtiyaç duyulan şeylerde kalplerinin eğriliğini ortaya koyanlar bunlar. Peki niçin bunu yapıyorlar? Allah'ımız buyurdu ki İbtigâ el fitneti, fitneye tabi olarak, fitneyi isteyerek bunu yaptılar.
Bakara suresinde bunu söylemiştik. Fitne Kur'an-ı Kerim'de otuz dört yerde geçiyor. Müştaklarıyla beraber altmış yerde. Ne demek? İşte yanlışı ortaya koyup doğrunun üstüne galebe çaldırmak. Müslümanların arasını açmak. İnananlara zarar vermek için bunu yapıyorlar. Kısaca fitne kelimesi bu demek. Fitneyi istedikleri için bunu yapıyorlar. Ve ibtigâe tevili. Peki bunu yaparken hangi aracı kullanıyorlar? Tevil aracını kullanıyorlar. Tevil ne demek? Yine vermiş olduğumuz örneklerden yola çıkarak yet dedik mesela, el. Tevil bir kelimenin manalarından yola çıkarak Kur'an-ı Kerim ayeti kerimelerine mana vermek. İşte el, kudret manası var. Selef öyle demişti, Halef. İşte normal el manası var. Ona göre yorumlamışlardı. Kalplerinde eğrilik olanlar yorumlamaya ihtiyaç duyulan şeyleri kendi eğriliklerine göre insanlar arasındaki fitneye yol açacak şekilde bununla birlikte kelime manasının farklı versiyonlarını arayarak ne yaparlar? Onlar müteşabihlerin peşine düşerler demektir. Allah'ımız buyurdu ki ve ma ya'lemu te'vilehu illallah. Malum Kur'an-ı Kerim'in sahibi Rabbimizin kendisi kıymetli müminler. İndirdiğini de en iyi bilen Allah'ımızın kendisidir. Yarın ahirette ortaya çıkacak. Elden kasıt ne? Ruhtan kasıt ne? Kıyametten, ahiretten kasıt ne? Bunların hepsi yarın Cenab-ı Mevla Hazretleri ahirette bizim önümüze serdedecek. Dolayısıyla Allah'ımız buyurdu ki ve mâ ya'lemu te'vilehu illallah. O ayeti kerimeden kastedilen, o kelimeyle Cenab-ı Mevla Hazretlerinin kastetmiş olduğunu en iyi Allah'ın kendisi bilir. Bir de ve rasihun demiş olduğumuz rasih kullar var. Kim onlar? Rasih, dinde ilerleyenler, ilimde derinleşenler demek. Ve rasihune fil ilmi, ilimde derinleşenler, yekulune, onlar şöyle derler. Ne derler? Amenna bihi. Allah muhkem müteşabih. Hangi ayeti kerimeyi indirdiyse indirsin biz ona şeksiz şüphesiz iman ettik.
Fitne amacıyla tevilin peşine düşmezler kıymetli. İlimde derinleştiklerinden dolayı Cenab-ı Mevla Hazretlerinin kendisiyle dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'in ayetlerine teslim olmuşlardır. Küllüm min indi Rabbina ve onlar şöyle derler. Ne derler? Bunların hepsi Allah'ımızın katındandır. Cenab-ı Mevla Hazretleri söyledikten sonra artık bizim amenna ve saddakna, yani iman ettik ve doğruladık demekten başka bir çıkar yolumuz yoktur derler onlar. Sadece bunu derler. İşte Cenab-ı Mevla Hazretleri onun tevilini yalnız Allah bilir. Şimdi önüme bakıyorum. Şöyle okuyan da olmuş. Nasıl okumuşlar? Ve ma ya'lemu te'vilehu illallah ve rasihune fil ilmi. O müteşabihlerin tevilini yalnız Allah bilir, bununla beraber ilimde derinleşenler de bilir. Şimdi hatıra şöyle bir şey gelebilir. Yani Cenab-ı Mevla Hazretleri keşke Kur'an-ı Kerim'de bütün ayeti kerimeleri muhkem olarak indirseydi, üzerine yorum yapılmasaydı. Ne fitneye mahal kalırdı, ne de bizim düşünmemize gerek kalırdı. Hepsini keşke Cenab-ı Mevla Hazretleri bizlere açıklasaydı. O zaman din Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam'a indirildiği şekliyle kalırdı kıymetli. Dinde derinleşenler olacak ki, ilimde derinleşenler olacak ki onlar ne yapacaklar? Onlar yoruma açık ayeti kerimeleri yorumlayacaklar. Ancak nasıl yorumlayacaklar? Ehli sünnet vel cemaat çizgisinde yorumlayacaklar. Kıyamete kadar Kur'an-ı Kerim'in verdiği mesaj o zamanın ihtiyaçlarına uygun olarak devam edecek. Mesela Neml suresi, Karınca suresi demek. Ve galet nemletün, bir karıncayı Cenab-ı Mevla Hazretleri konuşturuyor. O zaman biliyorsunuz karıncayla alakalı bir bilim yok, ilim yok, karınca var. Karınca diyor ki ve galet nemletün ya eyyühen nemludhulu mesakinekum, ey karınca topluluğu deliklerinize girin. La yahtimenneküm Süleyman ve cunuduhu, Süleyman ve ordusu seni kırmasın, sizi kırmasın diyor. Ezmesin demiyor, dikkat edin, kırmasın diyor.
Ayet-i kerime normalde ezer, basınca ezilmesi lazım. Şimdi bilim diyor ki karıncaların öyle bir vücut yapısı var ki onlar ezilmiyorlar. Aynı kemiğin ortadan kırılmaya, kırıldığı gibi çat diye kırılıyorlar. Bak bunu ortaya çıkaran kim? İlimde derinleşenler. Neden çıkarabiliyorlar? Çünkü ayet-i kerime müteşabih ayet-i kerime. Yorumlanabilir. Bir de başka ne var? Karıncalar ya eyyühen nemludhulu mesakinekum, nemle dişi karınca demek. Niye erkek karınca bunu söylemiyor? Şu anda bilim ortaya çıkartmış ki dışarıda çalışan karıncaların hepsi dişi. Erkek karıncalar dışarıda çalışmazlarmış. İşte kıymetli müminler, anlıyoruz ki eğer Cenab-ı Mevla Hazretleri sadece muhkem ayet-i kerime üzeri yorumlanamaz. O zaman bugün ilim ve bilim diye bir şey olmaz. Kur'an-ı Kerim'i bilime ve ilme arz edemezdik. İşte Allah Celle Celaluhu kıyamete kadar kullar bir şeyleri araştırsınlar, ilimle bilimle Kur'an-ı Kerim onları desteklesin diyerek muteşabih ayet-i kerimeleri de ortaya serdetmiştir. Ancak ilimde derinleşenler onlar ne derler? Küllün min indi Rabbina, bütün bunların hepsi Rabbimizin katındandır. Ve ma yezzekkeru illa ulul elbab, bunu da ancak kim düşünür? Akıl, saf akıl sahibi, lüb saf akıl demek, saf akıl sahipleri düşünür. Cenab-ı Mevla Hazretleri Kur'an-ı Kerim vesilesiyle fitneyi aramaktan, fitneye düşmekten cümlemizi muhafaza buyursun. Rasih ilim adamlarının peşinden gitmeyi, ehli sünnet vel cemaat çizgisinden taşmadan onların peşinde olmayı cümlemize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.